Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere link kısaltarak nasıl para kazanacağınızı göstereceğim. Yapmanız gereken şey çok basit. Aşağıda sizlere bir site linki vereceğim. Gideceksiniz ve bu siteye kayıt olacaksınız. Ve sonra linklerinizi kısaltarak bu kısalttığınız linkleri insanları göstererek insanların bu linkleri tıklamalarını sağlayarak para kazanacaksınız. Kulağa biraz karmaşık geliyor olabilir ama çok basit. Şimdi bu videoyu dikkatli ve atlamadan eksiksiz bir şekilde izleyin ve sizler de nasıl link kısaltarak para kazanacağınızı görün. Şimdi sizler aşağıda açıklamada vermiş olduğum linki tıklayarak bu siteye geleceksiniz. Ve sonrasında ise sizlerin bir hesabı olmadığı için üye değil misin kayıt ol butonuna basacaksınız. Ve sonrasında ise kendinize bir kullanıcı adı belirleyecek, e-posta belirleyecek, telefon numaranızı yazacaksınız. Yeni bir şifre, yani kendinize ait bir şifre oluşturacaksınız ve tekrar bunu yenileyeceksiniz. Sonrasında ise ben robot değilim butonunu aktifleyerek kayıt ol butonunu bastığınızda kendinize yeni bir TR Link hesabı açmış olacaksınız. Zaten bir üyeliğim var benim olduğu için hemen ben kırmızı olan yere tekrar basıyorum ve kendim buraya, kendi hesabıma buraya giriş yapıyorum. Evet arkadaşlar, siteye giriş yaptım. Kısaca hemen göstereyim. En üstten bugünkü tıklamaları gösteriyor. Bugün 5 kişi tıklamış mesela linklerime. CPM 1000 kişi 1000 tıklanma oranına 1000 tıklanma başına gelir. Yani 1000 kişi linklerinizi tıkladığında 18.9 kuruş kar, yani para kazanmış oluyorsunuz. Anlık ziyaretçi anlık olarak linklerinin biri olup olmadığını gösteriyor ve bugünkü kazancımı gösteriyor. Altta ise saatlik istatistik var ve şu ana kadar kazandığım para var. Şu an 3 TL 66 kuruş kazanmışım. Altta işte desktop, yani PC, mobil nasıl nelerle tıkladığını, tarih, zaman, saat, ülkelerine göre gösteriyor. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Ülkelere göre CPM oranları değişiyor. Yani bunu hangi ülkenin daha fazla, hangi ülkenin daha az olduğunu nasıl anladığımızı bilmiyorum. Tıklayarak öğrenebiliyorsunuz. Atıyorum. Şimdi Amerika'dan biri tıklarsa şu görmüş olduğunuz CPM 18.30 falan olmuş oluyor yani. Değişiyor ülkelerine göre. Geçenlerde Hindistan'dan biri tıklamıştı. Hindistan'ın CPM'i çok çok daha düşük. 7 TL idi arkadaşlar. Yani 1000 kişi tıkladığında 7 TL kazanıyor. Arada neredeyse 3 kat bir fark var. Yani linklerinizi hangi ülkeye tıklatırsanız ona göre CPM oranları ve kazançlarınız değişiyor.
Hemen şimdi sizlere örnek olarak bir linkin nasıl kısaltacağını kısaca bir göstereyim. Öncelikle hemen kendimize örnek bir link bulmamız gerekiyor. Ben hemen en son attığım videonun bağlantısını paylaş ve bunun bağlantısını kopyalayacağım ve oradan linki kısaltacağım sizlere örnek olması için. Hemen geri TR linki geri dönüyorum. Sonrasında ise örnek.com olan yere linkimi yapıştırıyorum ve burada takma ad, yani burada linkinize bir isim koyabilirsiniz. Trafik kategorisini seçin diyor. Arkadaşlar burada işte linkin nereye geçtiğini söylüyor. Yani sporla mı alakalı, filmle mi, oyun veya yetişkin içeriklerle mi alakalı. Bunların hiçbiri CPM oranını değiştirmiyor. Kazancınız değişmiyor. Sadece reklamları ona göre veriyor. Hemen diğer şeyini yapabilirsiniz ve standart link kısalt olarak olacak şekilde kısalta bastığımızda şu an linkimiz kısaltılıyor ve kısaltılan linkimiz altta iLive olarak gösteriliyor. Arkadaşlar hemen bunun üzerine tıklayarak bağlantıyı kopyalıyoruz ve linkimizi kısaltmış oluyoruz. Şimdi bu linki sizlerin insanları nasıl tıklatacağını göstereceğim. Arkadaşlar bunun çok kolay bir yolu var. Hemen öncelikle bir YouTube'a girelim. Arkadaşlar keşfete gidelim. Hemen bir hızlıca bir keşfetteki keşfet olan videoyu, yani en trend olan videoyu bulalım. Hemen videoyu durduralım. Sonrasında ise yorumlara geleceğiz. Ve en yeni olan yorumun açıklamasına linkimizi yapıştıracağız arkadaşlar. Yani durum basit. 13 saat, 14 saat önce, 13 saat. Arkadaşlar burada hemen gidiyorum ben. Bak 3 saat önce atmış biri. Hemen buraya yanıt olarak linkimizi buraya yapıştıralım ve paylaşalım. İnsanlar bunları merak edip basacaktır illaki. İşe de yarıyor yani arkadaşlar. Mesela 6 saat önce atmış biri. Hemen bunun açıklamasını bu link yapıştıralım. Hemen 3 saat önce olan var arkadaşlar. Bunu da buraya yapıştıralım. Arkadaşlar yapmanız gereken şey bu yani. Linklerinizi insanları tıklatmanız gerekiyor. Eğer linklerinizi buraya böyle yapıştırırsanız insanlar bunları merak edecektir ve tıklayacaktır. Sonrasında ise bir diğer yöntem olan Twitter arkadaşlar. Twitter gerçekten çok manyak bir ortam. Orada her türlü kargaşa dönüyor. O yüzden linklerinizi orada tıklama olasılığı çok yüksek. Hemen Twitter örnek olarak gireyim.
Arkadaşlar hemen Fahrettin Koca'nın altına mesela yanıt olarak hemen girelim. Tweet'i şu şekilde yanıtlayalım arkadaşlar. Benim paylaştığım, kısalttığım videonun konusu Instagram'da takipçi kasmaydı. Bunun için hemen buraya bir reklam yapmış oluyorum kendime. Hemen buraya sizler de kolay bir şekilde Instagram takipçi kasabilirsiniz diyerek linkimi koyacağım ve bunu paylaşacağım. Bunu kopyalayıp bütün tweetlerin altını yanıt olarak yapacağım ve insanların linklerimi tıklamasını sağlayacağım. Hemen yapıyorum. Evet arkadaşlar, ben yazıyı yazdım ve bunu kopyaladım. Şimdi bunu yanıtlıyorum arkadaşlar. Ve tweetim yanıtını gönderildi. Hemen en yakın, yani en güncel olan tweetlerin altına bu gönderimi yapıyorum arkadaşlar. Yani insanların linkimi tıklatmasını sağlayacağım böyle. Hem de kendi reklamımı yapmış olurum. 23 dakika önce ablanın biri paylaşmış. Ülkü Bey diye, ablam abim belli değil. Hemen yanıt olarak buraya en son yaptığım şeyi kopyalıyorum ve yapıştırıyorum, yanıtlıyorum. Ardından ise hepsini aynı şeyi yapıyorum arkadaşlar. Yani illaki birileri gelip buna tıklayacaktır. Olur yani, insanlar bunları merak ediyor. Sizler de bu şekilde kendinizi linklerinizi tıklatarak kolay bir şekilde para kazanabilirsiniz. Biraz sonra sizlere uygulamadan yine biraz daha bahsedeceğim. Hemen link kısaltmaya geçtim ama sizlere uygulamadan nasıl para çekildiğini falan göstereceğim. Param olmadı ama limitini falan göstereceğim yani. Evet arkadaşlar, birkaç tane kişinin yanıtını yaptık. Hemen anlık olarak bir bakalım. Chrome'da bizlere anlık ziyaretçilerimiz var mı? Evet, bir tane vardı, hemen gitti. Gördünüz sizler de. Hemen sayfayı yeniledim. Biraz önce bir kişi vardı arkadaşlar, gördünüz. Biraz daha yapmaya devam edeyim ve bir sizlere inandırmak için biraz daha, yani kanıtlamak için, kanıtlamak amacıyla anlık ziyaretçiyi göstermek istiyorum sizlere. Biraz daha link paylaşıp geri geleceğim. Evet arkadaşlar, şu an görüyorsunuz anlık olarak 5, şu an 6 oldu. Anlık 6 tane ziyaretçim var. Sizler de böyle linklerinizi paylaşarak anlık ziyaretçi kasabilirsiniz. Şu an bu insanlar linklerimi geçmeye çalışıyorlar. Bunlar linklerimi geçtiklerinde bizlere para gelecek. Yani bu işi böyle yapacaksınız. Hemen sizlere çekim işlemlerinden falan göstereyim. Evet arkadaşlar, para çekmek için öncelikle ödeme bilgilerinizi doldurması gerekiyor. Yani bilgilerinizi tamamen dolduracaksınız. Yani sayfayı, siteyi biraz araştırdığınız nerede olduğunu falan bulursunuz. Şu an benim özel bilgilerim olduğu için bunları göstermeyeceğim. Ödeme ve profil bilgilerinizi doldurabilmek için minimum 20 TL bakiyeniz olması gerekiyor. Yani bunu yapabilmeniz için de 20 TL bakiyeniz olması gerekiyor. Parayı çekebilmek için de Payeer ile çekecekseniz 10 TL, Papara ile çekecekseniz 50 TL, Tether yani Bitcoin alacaksanız da 500 TL paranızın olması gerekiyor. Bu rakamlar yüksek geliyor olabilir gözlerinize ama arkadaşlar linklerinize birçok kişiye tıklattığınızda bu rakamları gerçekten kolay bir şekilde doldurabilirsiniz. Sizler de kendinize bir toplum oluşturarak bu linklere tıklatabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomda sizlere anlatacaklarım bu kadardı. Sizler de bana ve kanalıma destek olmak için videomu beğenip eşinize, arkadaşınıza ve dostunuza paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Gerçekten sizler için burada vakit ayırıyorum ve bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Emeğimin karşılığını alamıyorum arkadaşlar. Lütfen bir beğeniyi çok görmeyin. Bir yorum yapabilirsiniz destek amaçlı. O yüzden diyorum ve şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.